Yahudi tüccar her gittiği şehirde bir şekilde ticaret yapar ve para kazanır yoluna devam edermiş. Bir gün yolu Kayseri'ye düşmüş. Burada da bir iş yapmak istemiş. Yürürken bir bakmış adamın biri kaldırımda kedisiyle oturuyor, önlerinde bir tas, tas antika, gözleri parlamış Yahudinin. Ne yapıp edip bu tası ucuza almalıyım diye düşünürken, ileriden dönmüş adamla laflamaya başlamış. Yahudi tüccar, ben hayvanları çok severim, bana bu tastan süt içen kediyi satar mısın? Adam, neden olmasın satarım. Yahudi tüccar, kaç lira istiyorsun? Adam, 500 lira istiyorum. Yahudi tüccar, yuh. Bu kedi o kadar etmez ki. Kayserili, işine gelirse. Yahudi hesap yapmış. Ben bu tası 500 liraya alsam, 750 liraya satsam, 250 lira kar ederim, nasılsa diyerek, 500 lirayı sayıp kediyi alıp gitmiş. Bir gün sonra tekrar gelmiş, bakmış adam orada oturuyor, kediyle yanına giderek, arkadaşım bu kedi dünden bu yana hiçbir şey yemedi herhalde alıştı bu kaptan süt içmeye demiş. Kayserili, ne yapabilirim diye sormuş. Yahudi, şu önündeki tası hayrına versen kediyi doyursam, demiş. Kayserili, 500 lira ver vereyim demiş. Yahudi, yahu bu tas o kadar etmez ki, demiş. Düşünmüş tas 750 lira, ikisinin toplamı 1000 lira, bakmış zarar edecek, sonra al o zaman kedini, ver paramı demiş. Kayserili veremem, demiş. Yahudi neden, diye sormuş. Kayserili ben bu tasın sayesinde günde 10 tane kedi satıyorum, demiş. Yahudi tüccar çaresiz uzaklaşmış ve bir daha Kayseri'nin yakınından bile geçmemiş. Yahudi tüccar her gittiği